Bugün Bf yüz dokuz G altı ile oynayacağız. Efsanevi pilot Akutan var. Akutan, başlatabilirsin. Şöyle teknik değerlerini görüyorsunuz. altı yüz altmış sekiz kilometre bölü saat yataydaki hızı idare eder. Turn time'ı yirmi saniye. Rate of climb on dokuz nokta beş yine idare eder. Fakat turn time'ı dört nokta yedi bir ara göre gayet iyi. yirmi milimetrelik iki yüz adet topu var. Bunlarla iş yapmaya çalışacağız. on üç milimetrelikler Almanların biliyorsunuzdur. Çok fazla iş yapmıyorlar ve direkt oyuna başladık. Güzel karlı bir harita ki benim de şu an, a, beyaz marketten satın aldığım bir kamuflaj var. Custom kamuflaj değil. Onunla uçacağım. Şöyle hemen tail dedim. yirmi dakika mı alıyoruz? Kaç dakika alalım?
yirmi aldım.
Tamam, yirmi dakika A I aldım. I A I ve Air Target'ları aldım. Bunlar Immediate Action Incendiary Bullet, anında çarptığı zaman patlayıp yanıcı etkisi olan mühimmatlar. Diğerleri de Air Target ki biliyorsunuz ve oyuna başladık. Efsanevi pilot da Akutan da beyaz kamuflajını almış. Çok güzel bir <clears throat> takım olacağız. Şöyle bir takıma bakıyorum. Up tiered olmuş olabiliriz. I iki yüz yirmi beş var. Ne diyorsunuz Akutan Bey?
Bence E iki yüz yirmi beş down tier olmuş.
Down tiered I iki yüz yirmi beş.
Olabilir. Gerisi dört nokta üç beş civarında gibi.
Hmm. Ya onun için iyi yani o zaman ama biz up tiered mi olduk?
Evet. Biz bence kendi bir aramızdayız şu an.
Yani dört nokta üç beş nokta üç maçı yapıyor olabiliriz. Öyle diyeyim. Evet, aa, takıma da bir bakalım. Evet, ben bu etkinliği kaçırmışım ya, yılbaşı etkinliğini. Sizde o yüzden var bunlardan.
Ya bu yılbaşı katılmadım ama önceki seneki olabilir. Ya da yazın falan mı oldu acaba?
Evet, her neyse şöyle bir takıma bakalım. dört tane bombardıman, işimiz iyi değil. D yirmi var. Yine İsraillerden dandik Mustang versiyonu. İsrail, Amerikanların İsrail versiyonu. Bizde yine G altılar olarak iyiyiz. G iki Trop var. M K dokuz C roket almış. Bir şey beklemeyin, yine dandik. I iki yüz yirmi beşte iş yapabilirsek yapabiliriz. Yak üç B yine iş yapabilir ve J yirmi bir A bir oynamasını bilen için gerçekten güzel bir uçak. Evet, takım idare eder. Senin bir görüşün var mıydı Akutan?
Çok iyi tırmanan bir uçak G altı. Karşı takımın üstüne tırmanabiliriz.
Yok yani takım hakkında var mıydı böyle eklemek istediğin? <laughs>
Takım hakkında takım leş ya. E iki yüz yirmi beş var bir. G iki Trop da pod almış. O da iş yapabilir belki head-on'da.
O evet, onu da sonradan fark ettim. Pot alınca aslında iş yapamıyorlar ya. Geçen videoda onu bahsettim. Pot al.
Head-on'da işte belki denk getirirse vurması daha kolay ya podla.
Hı hı.
Bir iki kill alabilir.
Evet, şöyle bir haritadan bakalım takım nasıl dağılmış. Evet, şu an iyi gidiyor. Bir de geçen Linux, Linux işletim sistemi için War Thunder'ı çekerken o çekimler sırasında bir tanesinde Q Z Z klanından iki oyuncu girdi, biliyor musun? Yani üç Q Z Z oyuncusuyduk. Rastgele aynı oyunda olduk.
Çok iyi.
Ondan, ondan sonra zaten hep şey yaptım yani bu e, oyuna işte squadron alımlarda, filo alımlarda sadece Air R B olarak belirttim.
Arcade giren var mıydı?
Ya onu bakıyorum ben ya şeylere, skorlarına bakıyorum bu yeni gelen oyuncuların arada sırada. Sen de bak, arcade giren olursa ya da tank giren olursa direkt banlayabilirsin onları. Kickleyebilirsin daha doğrusu.
Tamam.
Evet, şu an yaklaşık beş bin metreye kadar tırmandık. Akutan Bey.
Evet. Devam edelim ya karşıya doğru.
Evet, karşı takımdan da üç tane oyuncu squad maçı yapıyor şu an. İkisinde altı M beş var. Ee, yine dört tane altı M beş. Bakalım ne yapabileceğiz. Çok bir ümidim yok. Hatta dört oyuncu squad maçı yapıyor şu an karşı takımda.
Bir N Z ile alabiliriz zaten. Ama altı M beş çok iyi uçak ya.
Çok iyi uçak da çok aa, yanlış bir manevra yapıyor şu an. Çok güzel.
Yanıyor.
Evet, aa, premium bu uçaktı. Direkt aa, diğerlerine dönüyorum ben. Diğerlerine. Aşağı dalmamıza gerek var mı sence?
Bunları almamız lazım ya. Bunlar bize üstten dalarsa şansımız yok.
Tamam, yataydan devam ediyorum o zaman.
Evet, yine bizim dandik bir takım.
Dalsak mı ya da ya aşağı? Onlar onu takip ediyor. Gel dalalım. Şunları temizleyelim. Sonra base'e doğru tırmanırız.
Tamamdır.
Hangisine gideceksin?
Ben altı M beşe gidiyorum şu an. En etkililerini.
iki seksen dört. iki seksen dörde gidiyor.
Tamam, ki seksen dört sende. Bıraktım. altı M beşi de bıraktım. P elli bir geliyor çünkü. Aa, desteğe ihtiyacım var Ömer.
İki. Tamam.
Bekliyorum. Almalısın onu.
Ucun kırıldı ya.
<laughs> altı M beşe gidiyorum. Bu arada bizim tepemizde biri olabilir. Hala I iki yüz yirmi beşi takip ediyorlar. Hit sende Ömer, bıraktım. Ömer! <laughs>
Sağ kanadım yok. Kaç kaç düz uçarak kaç. Kaçarsın ondan. Kaçabiliyor musun? Helal.
Kaçabiliyorum.
Yarı kanadım yok şekilde geliyorum sana ya.
Yok, gerek yok sanki ya. Yetişemez bana.
Bez döneyim mi ben?
Yetişemez bana, yetişemez. Sen dön. Bıraktı peşimi zaten.
Evet beyler, base'e hemen bir sneak attack yapıp kaçıyoruz. Ya şu iki yüz yirmi beş bize gelmese keşke ya. Yetişemeyeceğiz Ömer.
İnşallah almazlar.
Aha öldü. <laughs> Ömer öldü ve diğeri bizi takip ediyor. <laughs> Kaçabildiğin kadar kaç.
Hayır.
Yanlış tarafa uçmuyor musun sen? Havalimanı o tarafta değil.
kırk iki sola çekiyor.
İkimiz kaldık sadece.
Geliyorlar ha, bize de alıyorlar. Koş koş.
Koşuyorum da yetişemeyeceğiz. Şu iki yüz yirmi beş yüzünden öleceğiz ya. <laughs> Aa, Ömer son anlarımız. <laughs> Söylemek istediğin son mesajların var mı?
Yetişiriz belki.
beş dakika yakıt, motor ısınmış.
Ben Evi Kartman'a selam söylüyorum. Yakında görüşürüz.
<laughs> Evet beyler, şu an çok ümitsiz bir pozisyondayız. Sen dön de bari. <laughs> Kendi yok, dönme dönme.
Radarda görüyorum ya.
<laughs> Dönme Ömer, dönme. Yetişemez sanki, öyle geliyor. Yok yetişemez ya. Sen bas gaza.
Ne göründü?
on üç dakika var. Bunları B N Z ile alırız ya.
İkisini havalimanına vurdurursak. Senin önce istersen.
Yo yo bıraktılar ya.
Senin ben uçayım.
Yo bıraktılar peşimizi, bıraktılar.
Sonra ben inerim.
İniş takımı kullanma Ömer. Ömer?
Aa,
Dönemedim ya.
<laughs> Ömer ne yaptın? Ben de internetin bağlantısı koptu diyecektim seyircilere. <laughs>
Ya motoru motoru kapattım. Sağ kanadın yarısı olmayınca dönemedim. Sonra motoru açınca da güç gelmedi.
Niye kapatıyorsun motoru?
İneyim diye işte. <laughs> Sonra sağa çekti uçak. Sendeyiz.
Evet, ben de son şeylerimi yapayım o zaman, manevralarımı yapayım.
E, ne düşünüyorsun? Al alabilecek misin?
Hı?
Alabilecek misin?
Alırım. Base, bizim base var zaten burada.
Adamlar şeyde ortada.
Yok, tepemde bir adam vardı, onunla uğraşıyorum şu an.
Uçak mı kaldı? G altı iyi dedik.
Sabahtan beri. Hı? <laughs> İyi uçak da bizim takım çok kötü. Ki takım o kadar süper kötü değilmiş aslında ama.
Yani evet. Sesini değiştirmişler sanki bunun.
Messerschmitt'lerin mi?
Daha gür çıkıyordu.
Ne çıktı?
Daha gür çıkıyordu sesi diyorum.
Hmm.
Ben yanlış hatırlamıyorum.
Belki ayarlardan bir şey yapmışlardır. Evet, bana döndü geliyor şu an.
İsmimiz Akutan Zero. Ne A altı M beş alıyoruz, ne de Spitfire alıyoruz. En azından Spitfire. <laughs>
<laughs>
Sonra geliyorlar bizi Spitfire'lerle Zero'lar vuruyorlar.
Funny Moments tarzı bir şey yapmayı düşünüyor musun hiç kanalda?
Ne tarzı?
Funny Moments var ya hani böyle komik anlar tarzı.
Ha, short videolar mı? O... Ha, funny moments. Yok ya. Ben zaten ayda yılda bir yüklüyorum artık şeyden. Fark ettiysen bugün aa, bir izleyicim şey demiş. Niye bu kadar az atıyorsun, seyrek atıyorsun falan diye <laughs> dövecekti neredeyse.
Video atsana lan. Ben
<laughs>
şey yapabilirsin mesela, az önce yüz dokuz çok iyi, karşı takımın üstüne tırmanırız deyip sonra beni sekiz kişinin kovaladın.
Tamam, ona bakayım ben ya.
Maç bitiyor bu arada.
Fark ettim ya. Döneyim bari de adam alsın.
Belki sen alacaksın, niye bu kadar kesin?
Hı?
Belki sen alacaksın, niye bu kadar kesin düşünüyorsun? Şimdi her onda alırsın.
Yok be. Yok ya. Stinson'a yetişemez o bana.
Şimdi zaten.
Evet beyler. G altı maceramız da <clears throat> bu kadardı. Uzun bir video oldu. Farkındaysanız. Güzel bir B N G uçağı fakat sürekli kötü takımlara denk geldik. Bir önce, önceki videoları izlemedim. Bir önceki videoda görseniz otuz dakika sürdü. O videoyu yüklemek isterdim. Bayağı da bir eğlendik Okutan'la.
dokuz kişi tarafından kovalandım.
<laughs> Okutan'ı dokuz uçak kovalıyordu. Onu da <laughs> short video olarak atabilirim. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama